Mesleğe Ankara'da başladım. Ankara İletişim'de okurken öğrencilik yıllarında Anadolu Ajansı'na stajyer olarak gittim. O sıra Anadolu Ajansı'nın fotoğraf servisinde çok iyi bir ekip vardı. Abdurrahman Antakyalı önderliğinde bir All Star'ın olduğu, benim de bu işi yapmama vesile olacak bir ekip vardı. Bunların yanında başladım fotoğraf servisinde. İşte okul devam ederken ardından Hürriyet Gazetesi'ne geçtim. Hürriyet Gazetesi'nde 1,5-2 sene Ankara Eki'nde muhabirlik yaptım. Sonra tekrar Anadolu Ajansı'na döndüm. Bu süreç aslında biraz sıkıntılı bir süreçti. Yani 4 yıl farklı farklı kurumlarda, farklı farklı ajanslarda mesleği yapmaya çalıştım ya da öğrenmeye çalıştım diyeyim. Ama bir çalışmak anlamında profesyonel bir şey yoktu tabii ki yani. Emek sömürüsü üzerine kurulmuş bir şey. Sadece servis, öğle yemeği üzerine geçen bir dönemdi. İşte ardından Sabah Gazetesi'nde Ankara Eki'nde işe başladım. 2011 yılında. 3 yıl boyunca Sabah Gazetesi'nin Ankara Eki'nde devam ettim. Ardından İstanbul'a geldim. İstanbul'da Ana Gazete. İstanbul'da işe başladıktan sonra sahaya çıkmaya başladım. İşte bölgeye, sıkıntılı alanlarda çalışmaya başladım. Suriye önemli bir çalışma sahasıydı o sıra. Yani halen de öyle tabii ki de. Şöyle bir sıkıntı vardı Suriye'de. İşte 2011 yılında iç savaş patlak vermişti. Ondan sonra işte bütün dünya medyası Suriye'de, Türkiye'den de birçok arkadaşımız orada çalışıyor. Gazetecilik açısından aslında çok büyük bir sınav. Bu süreç zaten orada çalışan arkadaşlarımıza World Press gibi böyle saygın ödüller falan da getirmişti. Ama işte Suriye El-Kaide'sinin içerisinden IŞİD'i çıkartmasından sonra ya bölgeye gazetecilerin geçişi böyle bir bıçak gibi kesilmişti. Bünyamin abiler örneği var. Diğer başka örnekler var. İşte gazetecilerin infazından sonra. İşte ben bu sıkıntılı dönemde 2015 gibi Suriye'de çalışmaya başladım. İlk işimlerimden bir tanesi, ilk görevlerimden bir tanesi de buydu. Halep'e gitmiştim. Bu şekilde sahaya çıkarak haber yapmaya başladım. Yani bu süre içerisinde işte Hendek operasyonlarında, işte Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarının hepsinde yani Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra gerçekleştirdiği Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı gibi sınır ötesi operasyonlarında, Gazze'de, Irak'ta, Arakan'da yani birçok alanda çalışma şansım oldu.
Sahada çalışmanın böyle değişik bir sıkıntıları var. Şimdi yani artık yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde embedded çalışma gibi bir, yani iliştirilmiş bir gazetecilik yok. Yani insanlar, sahada çalışan arkadaşlarımız, ben ve diğer arkadaşlarımız hepimiz, Anadolu Ajansı ve TRT'yi bunun dışında bırakıyorum. Hepimizin kendimize göre bir rotası var. Yani sahadan deneyimleyerek öğrendiğimiz şeyler var. İçerideki bağlantılarımızı bunun üzerine kuruyoruz. Yani sahada nerede duracağımızı, kimle çalışacağımızı hep deneyimleyerek öğrendik diyebilirim. İşte bu Barış Pınarı, hayır, Fırat Kalkanı Operasyonu 24 Ağustos 2016'da başladı. IŞİD'e karşı. Cerablus'tan başlamıştı. Çok büyük bir operasyondu. Ben de bu operasyonu takip etmek için bölgedeydim. Operasyon yaklaşık 6-7 ay kadar sürdü. Ben bu süre içerisinde 170 gün boyunca sahada bu işi takip ettim. Şöyle bir olay yaşanmıştı diyelim. Elbap düştü Mart ayında. Yani operasyonun aslında final noktası, en vurucu noktasıydı Elbap'ın düşmesi. Ama sınırdan geçişler kapalı, bütün kapılar kapalı ve biz içeri giremiyoruz. İçeride sadece Anadolu Ajansı ve TRT var. Ben içeri girmek için işte yollar arıyorum, başvurular yapıyorum, resmi başvurular yapıyorum. Kendi bağlantılarımla konuşuyorum. Yani kaçak girmek için yöntemler falan deniyorum ama ya, olağanüstü bir durum var kapılarda. Hiçbir şekilde içeri giremedik. Beraber çalıştığımız o sıra televizyoncu arkadaşlarımız vardı. Ben o sıra televizyon ekibiyle birlikte çalışıyordum, ortak çalışıyordum. Yani bunun nedeni de şu aslında: sahadayım, tek başımayım, yalnızım ve birbirimize sahip çıkacak arkadaşlara ihtiyacımız var. Bu da kim olabilir? Benim gibi sahaya gelen bir televizyoncu arkadaşım vardı, televizyon muhabiri ve kameramanı. Onlarla birlikte içeri nasıl girebileceğimizin hesaplarını, işte herkes kendi bağlantılarını arıyor. Bir şekilde bir yol aradık ve bulamadık ama yani bütün televizyonlarda işte ajans gençliği için Elbap'ın düştüğü son dakikası falan geçiyor. Biz de araştırdık, bir kaçakçı bulduk. İşte yani kaçakçılar da aslında yani bundan önceki dönemde 2011'lerde, 12'lerde, 13'lerde aslında çok iş yapan adamlardı ama işte Türk Silahlı Kuvvetleri ve ya da Türkiye sınırı duvarı ördükten sonra yani kaçakçıların da aslında pek bir hükmü yok. Yani kaçakçı beni nasıl geçirecek? Ama tamamen bir akıl tutulması işte. Arkadaşlarla gittik işte, ben bir kaçakçıyı buldum. Anlaştık belli bir fiyat üzerine. İçeri gireceğiz ve bizi içeri sokacak bu ekip.
Şöyle anlaştık. Abi akşam geliyorsunuz tam gün batımında. Neden gün batımı? Çünkü termaller daha devreye girmiyor. İşte kendi kendimize şey diyoruz. Adam işi de biliyor ya gibisinden. İşte termaller devreye girmiyor ama işte normal kameralarda çalışmıyor. Akşama doğru sizi alacağız abi. İşte bilenler bilir. Cerablus tarafından içeri gireceğiz. Türk Yurdu diye bir karakol var. O karakolun yan tarafından karşıdaki köye geçeceğiz. Biz de karşıdan birileri alacak. Bizim kendi bağlantılarımız da var. Onlarla da konuştuk. Onlar da gelecek alacaklar. Anlaştık parayla. İşte akşama kadar bekliyoruz. İşte kahvede, işte Karkamış'ta takılıyoruz. Akşam vakti saat gelince bizi bir Toros'ta aldılar. Biz üç kişi, arkadaşların ekipmanları falan var, kameralarım, 3G cihazları, işte benim işte fotoğraf makinesi ekipmanları falan var. Bir atladık Toros'a. Şeye doğru gidiyoruz, karşıya geçeceğimiz yere doğru gidiyoruz. İşte bir araç son anda böyle bir tarlanın içerisine girdi. Tarlanın içerisinde son sürat basıyor işte, tozu dumana kattı. Ve şey söylüyor, ben arabayı durdurmayacağım. Siz araba hareketliyken atlayacaksınız. Koşarak karşıya geçeceksiniz. Sizi karşıda bekleyecekler. Lan nasıl yapacağız, hani araba hareketli nasıl gideceğiz falan. Yok abi, mecbur atladık arabadan. İşte bir arkadaş düştü arabadan atlarken, kaldırdık onu. Ve sınıra doğru koşmaya başladık. Yalnız koşarken işte belli bir süre sonra şey var, mermi sesi duyuyoruz. Havaya birileri ateş ediyor. Ve koşarken arkaya dönüp bağırıyorum ya, bize mi ateş ediyorlar diye. Yok diyor arkadaşlar. İşte biz de koşmaya devam ediyoruz. Ama koşuyorum ama karşıda da duvar var. Nasıl <laughs> karşıya geçebileceğim konusunda da bir fikrim yok. Sadece karşıya doğru koşun, sizi alacaklar gibi. Biraz İlyas Salman'ın filmi gibi bir sahne aslında. Ama işte işi yapabilmek için o sıra herhalde pek sağlıklı da düşünemiyoruz. Derken işte bu az önce duyduğumuz mermi sesleri böyle çok yakınımızdan falan geçmeye başladı işte. Bir işte sinek fısıltısı gibi sürekli mermi atışları falan. Ve önümüzde falan mermi atışları düşmeye başladı. O kadar çok sık ateş etmeye başladılar ki biz yere attık kendimizi. İşte hepimiz yerdeyiz ve atışın durmasını bekliyoruz. İşte belli bir süre sonra yerde yattığımız için atış kesildi. Tekrar kalktık, tekrar koşmaya başladık. Tekrar ateş. Ve sürünüyoruz yani, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Karşı duvara doğru gidemiyoruz. Geri gidemiyoruz. Olduğumuz yerde bekliyoruz işte. Yani çaresizce yerdesin, ekipmanları üstünde, kafanı kaldırdığında ateş geliyor. İşte 3-5 dakika böyle ileri geri süründük, süründük, işte kollar falan çizildi, mizildi. Derken işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir ekip, bölgede devreye gezen bir ekip Arabadan atlayarak üstümüze doğru koşmaya başladı. Ve biz hemen ayağa kalktık. Durun işte gazeteciyiz biz, ne yapıyorsunuz diye. <clears throat> Bunlar da yani gazetecisiniz, burada ne işiniz var? İşte durumu anlattık ya dedik işte Elbap düştü. Biz de haberi yapmaya gidiyoruz. İnanmadılar tabii gazeteci olmamıza. Ben şey yapmıştım. Tam yakalandığım sırada aslında haber müdürümü aramıştım. Abi yakalandık ve bize çok kötü davranıyorlar. Bizi kurtar gibisinden. Yani kaçak mı geçtin dedi. Evet. O zaman kaçak geçtiysen başının çaresine bak demiştim. Yani. Biraz sıkıntılı bir durumdu. Sonra işte fotoğraf makinelerimizi aldılar. Yani aslında şöyle bir şey oldu. Bizden şüphelendikleri için bizi belli bir alana koydular. Çantaları, ekipmanlarımızı bir yere koydular. Asker uzaklaştı ve teker teker çantalarımızı açmamızı istediler. Hani olası bir ne bileyim bomba ya da başka bir şeyle tedbir amaçlı belli bir mesafeden hepimiz ekipmanlarımızı, çantalarımızı açtık. Kartlarımızı verdik, kimlik kartlarımızı, işte telefonlarımızı aldılar. <clears throat> Sonra bizi yakalandığımız yerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin benzer uygulamalarında, prosedürlerinde olduğu gibi yakalandığımız yerde dizlerimizin üzerine çöktürüp ellerimizi ensede bağlatıp birer fotoğrafımızı çektiler. <clears throat> Ardından karakola, karakoldan sonra sağlık muayenesine ve savcılığa çıkmıştık. Bu süreç biraz sıkıntılı olmuştu bizim için. Bir 8 saat, 10 saate yakın gözaltında kalmıştık. Ardından Basın Yayın Enformasyon Müdürlüğü bizi kurtarmıştı.